Geldiniz. Bugün sizinle iyi bir kılıç oyunu oynayacağız. Ve bu kılıç oyunun adı Stick Varge. Şimdi oynayalım. Bu ne be? Ha. Şimdi bakalım. Görelim açılmış. Evet. Normal oynayalım. Bu arada bu kanalın yarısı kardeşim. Önden icazə alıp oynadım ve özü de burada. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları hepsini yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Ve bu hainleri yeneriz.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Kanalı kardeşim artık. Videolar o artık. Ben değil.
Tamam, şimdi oynayalım. İşten köleler lan. Ahmet işlesene. Gördün mü? Mehmet iyi istiyor. Aa. Kullanın lan. Kullanın lan.
Abi ben istiyorum ama komşular istemiyor seni. Bak sen beni seviyorsun.
Bu ne abi ya? Altını çok vereceksin lan.
Lan eşek olmasın. Ben de ne istiyorum?
Ne? Sen bana mı dedin? Bu bir para kırar. Seni yaparım valla. Onları alırsın lan köle.
Bana köle diyemezsin. Sizin elinizde kılıç olmasaydı ben sizi kazmamla yüreğinizi parçalardım.
Ben öyle sana.
Lan ne diyorsun?
Hiç ne?
Ne? Hiç ne mi?
Ne?
Lan deli misin ya?
Deliyim deliler geldirim. Dik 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 dik. Lan. Şaka yapan mı yeri lan? Ha?
Lan seni döverim la. O geldim ben. O geldim ben.
Ha.
Seni öldürüp çakacağım ya. Oo.
Şimdi sana görelim bakalım marifetler.
Bak seni öldüreceğim ha.
Şimdi ok savaşı lan.
Lan eşeğin bile eşek.
Alın.
Ne ok savaşı?
Ne dedin lan?
Sen ne diyorsun la?
Ne diyorsun lan? Aa, ne oldu? Hepiniz yere düştünüz. Gördünüz mü? Bunların kölesi sizden çok iyi. Gördünüz mü? Ha? Sana demiştim. Demiştim.
Sen bana hiçbir şey söylememişsin. Yalan söyleme.
Bu arada arkadaşlar alttan abone olup like atmayı unutmayın. Bunları yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Ve bu oyunun devamı gelmek istiyorsanız 1, 2, 3 toplam 10'a gidecek bu oyun. Ve oynayalım. Saldır lan. Saldırın lan. Vay canına. Bu zombi ne yapmış be? Ay vurmayın lan. Oklar vurmayın lan. Ma. Ok savaşı yapan yeri miydi lan? Ha, abi. Abi ne.
Allah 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 Allah.
Abiler, Ahmet gibi var ya. Ne oldu lan? Ha? Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ha? Ne oldu lan? Beynini mi kırdın lan? Ne oldu lan? Ne oldu ha? Ne oldu?
Ha,
İşte böyle, işte böyle. Ağzının katını dağıtın lan. Lan, lan, lan. Ne oldu? Bak arkadaşlar şu.
Oo.
Mehmetçikler çok iyi vuruyormuş yahu. Lan sen canını. Sana yaparıp öldüreceğim ben. Mehmet'in gücü, Ahmet'lerin gücü lan. Alın gelin lan. Ahmet öldüremezsiniz. Vallahi ağzınızı burnunuzu kıracağım.
Ah işte bu. Mehmet'ten saldırın yahu.
Abi bir tane de Bizanslar koyalım ya. Hayır lan. Onu öldüremeyeceksiniz. Vay anasını.
Hayır lan.
Lan, lan ne yaptınız lan?
İşte bu. Ahmetlerin gücünü gördünüz mü lan?
Gördünüz mü lan? Ahmet Savaşı. Gel gördünüz mü lan? Ha?
Çok Anadolu.
Lan Ahmet'in gücünü görmediniz mi siz lan? Vallahi bok gibi bok. Böyle bir şey görmemişim. Aa, dolduk lan, dolduk lan, dolduk lan, dolduk lan. Bu ne be? Para para, büyük para. Oho, dolduk lan, dolduk lan. Ay vallahi. İşte bu. Benim tam taşladığım abi.
Allah Mehmet Ahmet
Mehmet Ahmet. Mehmet Ahmet. Gelin lütfen. Korkuyorum. Mehmet Ahmet'in gücü. Evet, evet, evet. Evet. Allah neden canını koyarsan sen. Allah. Vay anasını. Bu ne be? Bu ne be lan? Mehmet Ahmet bu ne be? İşte bu. Vay canına. Canına kardeş canına. Vay anana yok. Vay anana. Vay anasını. İşte Bizansların gücünü şöyle ediyoruz.
Çocuklar.
Ne oldu lan? Ha, ne oldu? Askerlerimin karşısında dayanamadınız.
Abi köleler de istiyor. Para var şunlarda ha.
Aa, oturduk çocuklar. İşte bu. Gelin. Mehmetler, Mehmetler, Mehmetler. Bu arada bu oyunları derviş seçmeden kullanacağım. Görelim ne olacak.
Ha, ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Artistlik yapıyorsunuz lan. Ne oldu? Vay canına. Oğlum bu kadar adamın karşısında niye dalga geçiyorsun lan sen? Manyak. Vay canına. Oğlum Mehmetler, Ahmet, Fatih, Mehmet. Mehmet, Ahmet, lütfen Ahmet, Mehmet. Son umudumuz sizsiz Ahmet ve Mehmet. Mehmet, Ahmet bizi. Allah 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 Allah. Azerbaycan vallahi gücü.
Bu arada buradan Azerbaycanlı kardeşlerimize.
Lan, ne lan? Gördünüz mü? Lan,
Oğlum ya.
lan bunlar güçlendirmemişler, yapıyorlar üstüne vallahi. Dojlayacağım bunları. Vay anasını. Ne oldu lan? Ne oldu? Adam yapmıyorsunuz lan. Bu kadar ısrara. Hay adam.
Ha.
Mis gibi yahu.
Zannetmiştim. Ha. Bitti. Sonra kendine mobi.
Sahibin yok mu lan? Lan, lan. Senin yok mu lan senin? Mekanına dalacaksın sakla. Gel kardeşim. Sana sana.
Oh.
Ben sabaha gelin lan. Ya size evet Allah adamıyız, Allah'ın adamıyız lan. Alın lan.
Bizanslı köleler alın lan. Ha, ne oldu? İşte bu.
Vay canına.
Sıçtık demektir. Yavrum yesinler beni. Ha? Ne lan?
Ben okçu niye basıyorum lan? Benim de beynim kanamda.
Ha, ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu? Ne oldu?
Artistlik yapıyordunuz. Belki de ne oldu lan? Ne oldu? Ha? Ne oldu mu?
İşte ne oldu lan? Ya bütün yüzüme geldiniz mi lan?
Hayır, Bizanslı. Bizanslıları öldüreceğiz. Hristiyanları öldüreceğiz lan.
Müslümanız biz lan. Ben bir şey diyemiyorum. Oh, adamlar bu. O ya. Koy be baba. Bir vuruşumla o parçalar. Çok büyük mü? Ne? Ne oldu benim?
Archidons, fire! Osman etmeyeceksiniz lan. Adamlar mı kırdınız lan? Siz bastır lan. Bastır lan. Şapalak alın lan. Adam şimdi ne diyorsunuz lan?
Kardeş biz
Sen kafene ne dediniz lan siz? Alın lan. Alın lan. Oldu, ne oldu, ne oldu? Alın lan. Alın lan. Bir ne oldu?
Ben bilmiyor musun biz kimiz lan?
Allah.
Allah. Aa, okçu yağmuru yapıyoruz. Ok yağmuru. Osmanlı devrinden kalmış ok yağmuru yapıyoruz lan. Bu ne? Aa, oklar oklara girdiler. Şimdi tekrar oynuyoruz arkadaşlar. İşte bu, işte bu. Benim dostum benim kardeşim.
Arkadaşlar şurada saldırın bir tane çünkü çok.
Şöyle istiyorum. Süper süper. Bu ne be? Vay anasını. Evet, oldu be. Ne oldu? Bir defa görmediler. Ne oldu? Geleni böyle kırarız ağzını burnunu. Oy giderim. Kardeş.
Kardeş. Sen beni mi öldüreceksin? Al sana.
Vallahi bunlar da manyak ya.
Lan bizim kalemiz savun. Allah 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 Allah. Kaçın.
Okçulara bak lan. 10.000 pulla başlamıştım. Bir tezleştirici aldım ve şunları yendim lan. İşte.
Lan biz bitirdim şimdi seni mahvederim lan.
Ne diyordun lan sen?
Lan Ahmet ve Mehmet'le saldırın şunlara. Lan alın lan. Lan öyle hayır komşu. Polis. Lan ne polisi. Ha. Ya. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar zorlanıyor.
Vay anam.
Zorlanıyor. Zora. Aa, kalemiz yıkıldı arkadaşlar.
Onların kalesi yıkıldı arkadaşlar.
Oğlum ben asıl arkadaşlar ya.
Burada bu arada bu video bitiyor arkadaşlar.
Gitmiş yahu.
Çok sağ olun. Bye bye.